Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Bugünlerde öğrenci arkadaşlarımızın en çok beklediği burs ödemeleri ve aile destek paketinin ödemelerinin henüz hesaplarına yatırılmamış olması. Cumhurbaşkanı dün kabine toplantısı sonrasında bir açıklama yaptı. Bir özetleyeyim isterseniz. 7 milyarlık ödeme vatandaşların hesabına yatıyor şeklinde bir açıklama olmuştu. Aile destek paketi ödemeleri vardı arkadaşlar. Eğer başvurularınızı yapmamışsanız başvurularınızı yapmanızı öneriyorum. Eğer çıkmamışsa tekrar deneme şansınız da var, hakkınız da var. Ödemelerin hala yapılmadığı ile ilgili mesajları alıyorduk. Bugün itibarıyla, yani 8 Kasım Salı günü itibarıyla ödemelerin yapılacağını dün Cumhurbaşkanı açıklamıştı. Dolayısıyla PTT kartınızı kontrol edin. Eğer ilk defa alacaksanız ve E-Devlet'ten sosyal yardımlardan sorguladığınızda kazandığınız yazıyorsa mutlaka bir PTT şubesine gidip kart almanız gerekiyor ve o kartla ödemelerinizi alacaksınız. Eğer henüz sonuçlanmamışsa, işlem devam ediyorsa bunu da biraz beklemek gerekiyor. Bunun da belli bir süresi yok. Onu da soruyorsunuz, ne kadar zamanda belli olur? Benimki uzun zamandır belli olmadı diye. Her il kendisi karar verdiği için yoğunluğa göre değişiyor. Bu bir aile destek paketiydi. Eğer ilk defa duyanlarınız varsa ailedeki kişi başına düşen gelirin asgari ücretin 3'te 1'i kadar, yani 1800 lira olması gerekiyor başvuru yapabilmek için. Eğer şartlar tutuyorsa aileden bir kişi başvurusunu yapabiliyor. Bu arada elektrik ve doğalgaz desteğinin de yine bu hafta içerisinde ödeneceği açıklandı. Yine PTT'de fatura ile ve kimlikle gittiğinizde eğer başvurunuz kabul olmuşsa oradan faturalarınızı ödeyebiliyorsunuz. Bu arada yine Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün liseler için olan başvurusunun dün başladığını size söylemiştim. Üniversiteler için başvurusu 20 Kasım'da başlayacak demiştim. Ancak KYK burs başvuruları geçtiğimiz yıllarda 5 ve 10 Kasım'da olmasına rağmen hala başlamamıştı. Onu bekliyoruz. Onun haberini vereceğim size. Muhtemelen çalışmalar devam ediyor. Çünkü bu yıl KYK kredilerinden faizlerin silinmiş olması yeni bir taahhütname karşımıza çıkaracak gibi görünüyor. Dolayısıyla bunların çalışması biraz uzatmış olabilir. Tabii ki en kısa sürede başvurular açılacaktır. Yeni gelişmelerle karşınızda olacağım. Şimdilik hoşça kalın.